Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir marketlerde iki Ocak iki bin yirmi beş aktüel kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Yeni yıl tüm güzellikleriyle sizinle olsun diyerekten hemen başlayalım. Taç Bella döküm derin tencere altı yüz yirmi dokuz T L. Taç markasından gene Bella döküm basık tencere altı yüz yirmi dokuz T L. Taç Bella döküm tava dört yüz kırk dokuz T L. Nehir döküm kek kalıbı üç yüz yirmi dokuz T L. Paşabahçe'den Luziye su bardağı altılı yüz dokuz T L. Paşabahçe'den vanilya kase altılı yüz yirmi dokuz T L. Paşabahçe'den Linka çay bardağı altılı yüz on dokuz T L. Altın fileli porselen fincan takımı beş yüz kırk dokuz T L. Renkli cam kase altmış beş T L. Sinbo'dan otomatik baharat tuz öğütücü iki yüz yirmi dokuz T L. Sinbo elektrikli çay makinesi altı yüz doksan dokuz T L. Saklama kabı seti üçlü seksen dokuz T L. Boncuk kuplu kupa kırk dokuz T L. Salata kurutucusu beş litre yüz yetmiş dokuz T L. Çift kişilik baza başlık seti yedi bin dokuz yüz doksan T L. Tek kişilik baza başlık seti dört bin iki yüz doksan dokuz T L. Fileli örme perde üç yüz doksan dokuz T L. Güneşlik perde iki yüz otuz dokuz T L. Samsung süpürge üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Hyundai'den filtreli su arıtma cihazı iki bin dört yüz doksan dokuz T L. dört artı bir merdiven yedi yüz kırk dokuz T L. Mermer desenli yer sofrası üç yüz kırk dokuz T L. Mermer desenli katlanabilir masa beş yüz doksan dokuz T L. Nest yaylı yatak dört bin dokuz yüz doksan T L. Oscar yaylı yatak bin dokuz yüz doksan T L. Ütü masası yedi yüz yetmiş dokuz T L. Kanatlı kurutmalık dört yüz yirmi dokuz T L. Kiwi akıllı hava temizleyicisi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Kadın erkek termal üst içlik yüz otuz dokuz T L. Kadın erkek üç iplikli kapşonlu sweatshirt iki yüz doksan dokuz T L. Kadın erkek üç iplikli eşofman altı iki yüz doksan dokuz T L. Kadın çizgili pijama takımı üç yüz kırk dokuz T L. Kadın süper soft tek alt iki yüz kırk dokuz T L. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi üç bin dört yüz doksan dokuz T L. Lav meşrubat bardağı yirmi iki T L.
Metal bulaşıklık iki yüz doksan dokuz T L. Örme pano perde iki yüz kırk dokuz T L. Güneşlik perde yüz kırk iki yüz elli santim yüz yetmiş dokuz T L. Metal dolap içi raf düzenleyici elli dokuz T L. Takı ve aksesuar organizer çeşitleri elli dokuz T L. Aprilla Multi Blender seti bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Arzum seramik tabanlı ütü sekiz yüz kırk dokuz T L. Philips kulaküstü kulaklık dokuz yüz doksan dokuz T L. Ayakkabı rampası adet fiyatı on T L. Arzum epilasyon aleti beş yüz doksan dokuz T L. Kadın yünlü çorap adet fiyatı yirmi dokuz T L. Erkek yünlü çorap otuz dokuz T L. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.